%28 bin lira talep ediyoruz. Eğer 21 olan enflasyon hedefiniz bundan sapma gösterecek olursa yıl içerisindeki gelişmeler çerçevesinde bu güncellemenin yapılması lazım. Biz kendimize tutarlı olarak bu 128 bin lirayı alıyoruz. %21'den 29'a 8 puanlık bir artış var. Bunu 28 bin lira talebimiz üzerine koyduğumuzda bizim bugün için hükümetten beklentimiz, tarafları çağıracak tabii, toplantı yapılması gerekiyor bunun için, asgari ücretin 29.850 liraya çıkartılmasıdır. Emin olun bu sorunları filan çözecek değil. Ama en azından bir miktar, yani asgari ücreti açlık sınırının altından bir noktaya getirebiliriz. Ama bu rakam bile Aralık ayına geldiğinde açlık sınırının büyük ölçüde altında kalacak. Kimse bize efendim asgari ücreti artırırsak enflasyon artar masalı okumasın. Bunu söyleyen varsa da gelsin bizim önümüze bir tane rakam koysun Allah rızası için. Yani ister öyle olsun ya, hep zavallıların üzerine, emeklinin, asgari ücretlinin, çalışanın üzerine binerek bir program uygulayacaksınız. Niye başkalarına herhangi bir şey getirmiyorsunuz diye elbette sormamız lazım. Yapılması gereken şey asgari ücret tespit komisyonu mutlak surette değiştirilmelidir. Asgari ücret tespit komisyonunda asgari ücretli yok arkadaşlar. Asgari ücretlinin mutlak surette orada olması lazım. Ücret artışlarına baz teşkil edecek objektif bir kriter olmalı. O da nominal milli gelir büyümesidir. Yani enflasyonlu ve büyümeli milli gelirdeki artış neyse asgari ücretin bir defa onun altında olmaması gerekir.